Değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde bildiğiniz üzere Profesör Doktor Uğur Şahin'in bulmuş olduğu sıvılarla ilgili akıl almaz gerçekleri sizlerle paylaşmıştım. Yapmış olduğumuz bu yayınlar dünyanın pek çok noktasında milyonlarca kişi tarafından izlendi ve milyonlarca vatandaşımız bu akıl almaz gerçeklerle yüzleşmek zorunda kaldı. Neydi bu gerçekler? Şu anda Almanya'da 400 bin kişinin bende kalıcı hasar var diyerek çeşitli kurumlara başvurduğu biliniyor. Federal Almanya Sağlık Bakanlığı da aşılardan kalıcı hasar gören vatandaşlarına maaş bağlamaya başladı. Bununla ilgili olarak da Uğur Şahin cephesinden şu dakikaya kadar herhangi bir açıklama gelmiş değil. Peki yüz binlerce insan bu durumdan muzdaripken, bu durumla ilgili şikayetleri varken bu işin baş mimarı olan Profesör Doktor Uğur Şahin nerede? Neden Özlem Türeci saygıdeğer eşiyle beraber çıkıp herhangi bir açıklama yapmıyorlar? Milyonlarca kişi tarafından izlenen bu videolarımızla ilgili olarak neden çıkıp tek kelime etmiyorlar? Değerli izleyicilerimiz, vatandaşlarımız bize soruyorlar. Biz bu aşılarla ilgili olarak şikayetlerimizi nereye bildireceğiz diye bunu biraz sonra anlatacağım size. Eğer siz de bu konudan muzdaripsanız biraz sonra neler yapacağınızı detaylı bir şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. Bunun yanı sıra yurt dışından beni izleyen ve Türkiye'de emekli olmak isteyen özellikle de hanımlara sesleniyorum. Türkiye'de emekli olabilmeniz için çok büyük bir fırsat var. Bununla ilgili olarak da biraz sonra çok çok önemli gelişmeleri size aktaracağım. Eğer siz de benim Türkiye'de bir emekli maaşım olsun diyorsanız, benim de bir garantim olsun diyorsanız ve yurt dışında yaşıyorsanız bu yayınımızı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çünkü 40 yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Nasıl emekli olacağınızı biraz sonra sizlerle paylaşacağım. Kıymetli izleyicilerimiz, koronavirüsle ilgili olarak dünyanın pek çok noktasında yaşayan vatandaşlarımız bizim yapmış olduğumuz yayınların altına şunu yazdılar. Benim de şu rahatsızlığım var, bu rahatsızlığım var diye pek çok şikayette bulundular. Bakın, bu rahatsızlıklarla ilgili yapılan yorumlarda en çok dikkatimizi çeken hastalıklar yorgunluk, nefes darlığı, öksürük, eklem ağrısı, unutkanlık, göğüs ağrısı, depresyon, kas ağrısı, mide ve bağırsak rahatsızlıkları yaşıyoruz diyorlar genel olarak. Kıymetli izleyicilerimiz, gelen şikayetler bu yönde. Şimdi bakın, ben doktor değilim. Siz tabii ki sağlığınızla ilgili her konuyu lütfen doktorunuza danışın. Ben bu olayla ilgili yaşananları bir gazeteci olarak aktarıyorum. Bakın değerli izleyicilerimiz, dünyanın pek çok noktasında milyonlarca kişi bu aşıları vurdurdular. Almanya'da yaklaşık 193 milyon doz aşı yapıldı.
Bununla ilgili olarak da insanlara şöyle bir şart koşuldu. Dediler ki eğer siz bu aşılar olmazsanız evden çıkamazsınız, işe gidemezsiniz, uçağa binemezsiniz, tatile gidemezsiniz, resmi kurumlardan hizmet alamazsınız, markete, çarşıya, pazara çıkamazsınız dediler. İnsanlar da hayatlarını devam ettirmek için her ne kadar bu görüşlere katılmasa da mecburen bu sıvıları vurdurmak zorunda kaldılar. Şimdi olayın üzerinden sadece 2-2,5 yıl geçti. Bu koronavirüsle ilgili olarak Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci, yani BioNTech'in sahipleri, bu sıvıları piyasaya çıkmadan önce çıkıp bizim sıvılarımız %90, %95 oranında koruyor diye her gün açıklamalar yapıyorlardı. Adeta bir milli kahraman ilan edildiler. Dönemin başbakanı Merkel tarafından ödüller verildi. Dünyanın pek çok noktasından yılın bilim insanı seçildiler. Biz bilimlerine saygı duyuyoruz. Ancak bu kadar insan, yüz binlerce insan benim sağlığımla ilgili problem var diyorsa ve buna çare arıyorsa Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci'nin çıkıp mutlaka açıklama yapması gerekiyor. Neden sessizler? Her konuda çıkıp açıklama yapıyorlardı. Ancak konu bu tür bir olay olunca çıkıp hiçbir açıklama yapma gereği dahi duymuyorlar arkadaşlar. Neredeler şu anda? Şu anda Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci Londra'dalar. İngiltere Sağlık Bakanlığı ile anlaştılar. Yeni bir sıvı üzerinde çalışıyorlar. Kanser hastalarına iyi geleceği yönünde iddialar var. İnşallah doğrudur. Ancak geride bırakmış oldukları Almanya başta olmak üzere pek çok ülkedeki bu sıvıları kullanan insanlara çıkıp iki kelime söylemeleri gerekmiyor mu sizce? Bakın insanlar şikayetlerini aktarıyorlar. Bu sıvılardan zarar gördüğünü iddia eden insanlara Almanya'da emekli maaşları bağlanmaya başladı. Bakın 164 ila 854 euro arasında maaş veriliyor ömürlerinin sonuna kadar. Hastalıklarının derecesine göre değişen bir durum değerli izleyicilerimiz. Peki vatandaş bizden ne istiyor, neyi soruyor onu anlatalım hemen. Vatandaşımız bize şunu soruyor. Diyor ki bende de şu tür şu tür rahatsızlıklar var. Ne yapmam gerekiyor? Bakın sizin federal Almanya'da bundan zarar gördüğünüzü bu sıvılardan öncelikle ispatlamanız gerekiyor. Bunun için doktor raporu almanız gerekiyor. Adım adım gidecek olursak önce aile doktorunuza gideceksiniz. Durumunuzu izah edeceksiniz. O sizi daha üst ve donanımlı bir hastaneye sevk edecek. Bu hastaneden eğer raporunuzu alabilirseniz bu sıvılardan sonra şu tür rahatsızlıklar kalıcı olarak bu vatandaşımızda vardır şeklinde bir rapor alırsanız hemen bir avukat tutacaksınız ve Federal Almanya Sağlık Bakanlığı'nı ya da yaşamış olduğunuz eyaletin hükümetini dava edeceksiniz. Mahkemeye verecek. Çünkü vatandaşın sağlığından bunlar sorumlu. Öyle hadi bu sıvıları vurdurun, eğer bu sıvıları vurdurmazsanız sokağa çıkamazsınız demek kolay.
Şu anda insanlar sağlıklarıyla ilgili şikayetleri bize iletiyorlar. Neden? Çünkü bu sıvılarla ilgili kafalarında çok sayıda soru işareti var. Bakın 400 bin kişi diyorum şu anda. Ve bazı izleyicilerimiz bize şunu soruyorlar. Diyorlar ki kaynak nedir diye. Bakın Paul Ehrlich Enstitüsü'nün yaptığı açıklamaya göre bugüne kadar 333.492 şüpheli yan etki vakası ve ayrıca 50.833 şüpheli yan etkiler yaşadıklarını kuruma bildirmiş. Nereye bildirmiş? Paul Ehrlich Enstitüsü'ne. Bu enstitü koronavirüs ve diğer aşılarla ilgili olarak çok ciddi çalışmalar yapan doktorlardan oluşan bir kurum arkadaşlar. Şimdi Robert Koch Enstitüsü de var biliyorsunuz. Koronavirüsün tüm istatistiklerini tutan kurum. Aynı onun gibi doktorların bulunmuş olduğu bir kurum. Eğer siz doktorlara inanmıyorsanız kime inanıyorsunuz? Hani diyorsunuz ya bana kaynak nerede? Buyurun anlatıyorum size. Yani birileri bunu kabullenmek istemiyor. Bakın arkadaşlar ben bir gazeteciyim. Ben size gidin bu sıvıları vurdurun ya da vurdurmayın diyemem. Ben doktorunuza danışın derim. Çünkü ben bir sağlıkçı değilim. Hal böyle olunca da birilerini bu tavrımız rahatsız ediyor. Ben hiç kimseye gidin sıvıları vurdurun diyemem. Herkes kendi sağlığından sorumludur. Şimdi bu sıvıları vurdururken ne yaptılar? İnsanlara bir form imzalattılar. İnsanlar her türlü olumsuz durumu kabul ettiklerini bu imzayla söylemiş oldular. Şimdi siz bir taraftan diyeceksiniz ki vatandaşa bu sıvıları bir an önce ol yoksa sokağa çıkamazsın. Bir taraftan da olumsuz bir şey olursa biz karışmıyoruz diye kağıtlara imza attıracaksın. Bunun hukukla, insan haklarıyla bağdaşır bir yanı var mı arkadaş? Kapıları kapattınız. İnsanlar evlerinden çıkamadılar. İşine gidemediler. İnsanlar parasını kazanamadı. İş yerleri battı. İnsanlara korkuyu pompaladınız ve insanlar birbirinden korkar hale geldi. Hala bitirilmiş değil. Şimdi soruyorum. Bir vatandaş olarak, bir gazeteci olarak Uğur Şahin şimdi neredesin? Özlem Türeci şu anda neredesin? Merkel şu anda neredesin? Almanya, Federal Almanya Sağlık Bakanı şu anda neredesin? Bakın mevcutta şu andaki görevde olarak Federal Sağlık Bakanı geçtiğimiz günlerde Almanya'da bir televizyon programına katıldı ve şunu söyledi. Dedi ki bu aşıları üretenler çok büyük paralar kazandılar. Bu paraların ufak bir kısmını tazminat isteyen insanlara ödesinler dedi. Neden bunu söyledi Sağlık Bakanı? Çünkü bu sıvılarla ilgili çok sayıda tazminat talebi aldıkları ortada. Çok sayıda mahkeme var. Dava açılmış vaziyette. Yasak diyorsunuz. 2 yıl sonra bu insanlara, evlere tıkamış olduğunuz insanlara sahip çıkmıyorsunuz. Kim sorumlu merak ediyorum. Profesör Doktor Uğur Şahin diyor ki ben sorumlu değilim. Merkel şu an tatilde. Dönemin Sağlık Bakanı ortada yok. Şu anki hükümet sahiplenmiyor. Bize ne diyor? Doktorlar tavsiye etti. Hükümet demiş ki vurdurun. Peki olan kim oluyor? Vatandaş oluyor. Vatandaş hangi kapıyı çalacak? Bak 400 bin diyorum. Belki 4 milyondur. 40 milyondur. Bilmiyorum ben. Ama insanlar şikayetlerinin olduğunu söylüyorlar. İnanmayanlar bizim 2 gün önce yayınlamış olduğumuz videoyu izlesinler ve altındaki yorumları okusunlar.
Vatandaş niye yalan söylesin? Şunu öğrenmişler. Kaynağın nerede? Ya kardeşim, videoların altındaki yorumları okumuyor musunuz? Vatandaş niye böyle bir şey durduk yere benim işte şuram ağrıyor, buram ağrıyor, şu rahatsızlığım var, felç geçirdim, kalp rahatsızlığım var gibi onlarca hastalığı niye yazsın? İspatla desem bu vatandaşa nasıl ispatlayacak? İspatlama kurumunun da kapısını kapatıyorlar. Şöyle ki bazı izleyicilerimiz yine yazmış, diyor ki ben diyor aile doktoruna gittim, bana güldü diyor. Nasıl ispatlayacak? Ben bunları söylerken bir şeye zararlı ya da zararsız demiyorum. Ben meydana gelen bu gelişmeleri bir gazeteci olarak aktarıyorum. Gerçek bunlar. İnsanlara neden emekli maaşı bağlıyorlar bu sıvılarla ilgili? Almanya hak etmezsen sana bir kuruş 1 euro verir mi? Niye emekli maaşı? Bakın tekrar söylüyorum, 164 euro ile 854 euro arasında ömür boyu temel emekli maaşı almaya hak kazanıyorlar diyor. Sosyal medyada Twitter başta olmak üzere pek çok platformda, Instagram'da benim videolarımı paylaştılar. Altında bazı vatandaşlarımız yine oralarda yaşamış oldukları şikayetleri anlatıyorlar. Bu insanlar da mı yalan söylüyor? Hadi bizim kanallarımızın altına yazanlar diyelim ki yalan söylüyor. Başka hiç tanımadığımız, bilmediğimiz milyonlarca izlenen videolarımız var. Başkaları paylaşmış videolarımızı. Onların altına yorum yapan vatandaş da mı yalancı? Siz neye inanıyorsunuz? Ona yalancı, buna inanmıyoruz. Rapor getir, kanıt getir. Bu kadar insan yalan mı söylüyor? Ne yapacak bu kadar insan? Hepsi hastanelere koşup bana ne olursun rapor verme diyecek. O gitmiş olduğu doktor acaba inanıyor mu buna, bu vatandaşa? Yoksa bu adam deli deyip gönderiyor mu? Kıymetli izleyicilerimiz, sizden ricam şu. Lütfen bu konuyla ilgili görüşlerinizi videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bize iletin. Siz ne düşünüyorsunuz? Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci ile ilgili görüşlerinizi de merak ediyorum. Milyonlarca kişi izliyor. Uğur Şahin'le ilgili pek çok iddia var ama çıkıp tek kelime etmiyor. Ne düşünüyorsunuz? Şimdi değerli izleyicilerimiz, geldik güzel bir konuya. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız bu dakikadan sonra anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de en düşük emekli maaşı 7500 TL oldu. Bir kişi yılda en az 5000 euro para alıyor. Evet, 5000 euro bir yılda banka hesabına yatıyor. Peki siz nasıl emekli olacaksınız? Yurt dışında yaşayan mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanların Türkiye'de kolay bir şekilde emekli maaşına kavuşması için hangi adımları atması lazım? Hemen şimdi onları anlatıyorum. Bildiğiniz üzere 2019 yılında Türkiye'de bir yasa çıktı. Yurt dışı emeklilikle ilgili olarak. Bu yasa çıktıktan sonra pek çok vatandaşımız ben Türkiye'de emekli olamam diye emeklilik gibi çok çok önemli olan bu defteri kapattılar. Oysa emeklilik herkes için değişen bir durum. Bir kişi 3000 euro ödeyerek devlete emekli de olabiliyor. 5000 euro ödeyerek emekli olan da var, 10 da var, 20 de var, 30 da var. Peki yurt dışında yaşayan ve hiç çalışmasa dahi hanımların Türkiye'de emekli olma hakkı olduğunu biliyor musunuz?
Yine değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan ve çocuğu olan hanımefendilerin de Türkiye'de çok kolay bir şekilde emekli olma hakkı olduğunu da biliyor musunuz? Şimdi değerli izleyicilerimiz, pek çok vatandaşımız Ali'den, Veli'den duyduklarıyla emeklilik gibi çok çok önemli bir konunun defterini kapattı. Ama biz artık bu defteri açıyoruz. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Belçika, Avusturya, Suudi Arabistan, Katar, Japonya, Avustralya, Amerika, aklınıza neresi gelirse gelsin. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Evet, altını çiziyorum. Şimdi ister mavi kartlı olun, ister pembe kartlı olun, ister çifte vatandaş olun, isterseniz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olun. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız siz de Türkiye'de emekli maaşı alabilirsiniz. Peki bunun için ne yapmanız gerekiyor? Bunun için Türkiye'ye gitmenize gerek var mı? Hayır, yok. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. +90 505 945 54 54. Bu telefon numarası Emekli TV'nin emeklilik danışma hattı WhatsApp'tan. Şu anda eğer siz de Türkiye'de emeklilikle ilgili bir adım atmak istiyorsanız, siz de emekliliğinizle ilgili bir müracaat yapmak istiyorsanız, Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvuruda bulunmak istiyorsanız, emeklilikle ilgili dilekçe vermek istiyorsanız, emeklilikle ilgili tüm formları doldurup ben doğru bir emeklilik başvurusu yapmak istiyorum diyorsanız hemen bu telefon numarasını telefonunuza kaydedeceksiniz ve WhatsApp'tan şunu yazacaksınız. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atacaksınız. Bu kadar. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler ve geleceğinizi garanti altına almak için ilk adımı atmış olacaksınız. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün nerede yaşıyor olursanız olun Türkiye'ye gidiyorum deseniz bir para lazım, iki vakit lazım, 3 bu emeklilikle ilgili de bütün işlemlerin nasıl yapılacağını bilmeniz gerekiyor. Şimdi sizin Türkiye'ye gitmenize hiç gerek yok. Şu anda WhatsApp hattından bizim görevli arkadaşlarımızla iletişime geçtiğinizde size bir hesap numarası verecekler. Siz bu hesap numarasına bir kişi sadece 150 euro değerli izleyicilerimiz yatırdığında siz de emeklilik yoluna çıkmış olacaksınız. Ardından değerli izleyicilerimiz bu ödemeyi yaptıktan sonra arkadaşlarımız size bir randevu günü verecek. Evet, randevu günü ve saatinde WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde uzmanımızla, sosyal güvenlik uzmanımızla görüşeceksiniz. Uzmanımıza durumunuzu ayrıntılı bir şekilde anlatacaksınız. Uzmanımız emekliliğinizle ilgili size bazı sorular soracak.
Eğer sizin de sormak istediğiniz sorular varsa onları uzmanımıza soracaksınız. Uzmanımız cevaplayacak ve ardından sizin için çok özel bir çalışma yürütecek ve devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı ve tüm emeklilik şartlarınızı ortaya çıkartacak. Size ikinci bir randevu verilecek. Bu randevuda emekliliğinizle ilgili tüm detayları sosyal güvenlik uzmanlarımız anlatacaklar. Eğer siz uygun görmeniz halinde ve şartları taşıyorsanız sizin adınıza uzmanlarımız Sosyal Güvenlik Kurumu'na giderek tüm müracaatlarınızı yapacak, tüm dilekçelerinizi verecek, tüm formlarınızı dolduracak ve sizi emekli maaşınıza kavuşturacak. Bakın, Türkiye'de emeklilik başvurusu çok çok önemli bir konu. Eğer yanlış bir dilekçe verirseniz, eğer dolduracağınız formlardan bir tanesinde yanlış bir kutucuğu, yanlış bir yeri işaretlerseniz devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor, alacağınız maaş da yarıya düşüyor. Onun için hayatta bir sefer olan bir konu için mutlaka uzmandan görüş almanız gerekiyor, danışmanlık almanız gerekiyor. Şimdi Türkiye'ye gidiyorum deseniz vakit, zaman, para dedik değil mi? Artık bunları bir kenara koyuyoruz. Bu emeklilikle ilgili yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız arasında şöyle dedikodular dolaşıyor. Yok işte Ali bunu dedi, Veli bunu dedi, şu şunu dedi gibi kulaktan dolma bilgiler. Artık Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemini kapatıyoruz. En doğru emeklilik bilgilerini, en doğru emeklilik başvurusunu aşağıda görmüş olduğunuz telefon numarası üzerinden alacaksınız ve uzmanlarımız sizinle görüştükten sonra tüm müracaatlarınızı yapacaklar. Değerli izleyicilerimiz, biz bu hizmetle aynı zamanda yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın birilerine 2-3 bin euro en az emeklilik danışmanlığı ücreti ödeme dönemini bitiriyoruz. Bunun yanı sıra vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini de bitiriyoruz. Türkiye'ye gitmelerine de artık gerek bırakmıyoruz ve tüm vatandaşlarımız için bu müracaatları Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları yapacaklar. Bakın, bir tek kişi sadece 150 euro ödeyerek bu hizmetten yararlanabilecek. Eğer siz şimdi WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atarsanız arkadaşlarımız size hemen bir hesap numarası verecekler ve siz ister Türkiye'den isterseniz yaşamış olduğunuz ülkeden 150 euro ödediğinizde kıymetli izleyicilerimiz size bir randevu verilecek. Randevu günü uzmanlarımız sizinle görüşecekler. Görüntülü bir şekilde WhatsApp'tan yüz yüze görüşme sağlanacak ve ardından da değerli izleyicilerimiz sizin için emeklilik planlaması yapılacak. Sizin emekliliğinizle ilgili çalışma yapılacak. İkinci randevu verilecek. İkinci randevuda uzmanımız sizin en kolay şekilde nasıl emekli olacağınızı size tek tek anlatacak ve siz şartları taşıyor ve eğer emekli olmak istiyorsanız da bununla ilgili tüm müracaatları Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan uzmanımız sizin adınıza yapacak.
Özellikle hanımlara buradan bir müjdeyi daha vermek istiyorum. Hanımlar, biliyorsunuz bizim toplumumuzda maalesef, üzülerek anlatıyorum bunu, hep ikinci planda bırakıldı. Beyler alınmasınlar, bu bir gerçek. Hanımlar belirli bir yaşa gelir, geriye dönüp bakarlar, ömürlerini ya eşlerine vermiştir ya da çocuklarına ömürlerini feda etmişlerdir. Elde avuçta hiçbir şey yok. Onun için bu büyük hizmetten yurt dışında yaşayan hanımefendilerin, evet hanımefendilerin özellikle yararlanmasını istiyoruz. Çocuğu olan hanımlar Türkiye'de çok daha kolay emekli olma hakkına sahipler. İster çalışın, ister çalışmayın, hanımların Türkiye'de emekli olma hakkı mevcut. Onun için değerli izleyicilerimiz, hanımlara %50 indirim yapıyoruz. Eğer hanımlar eşleriyle beraber ya da bir tanıdıklarıyla beraber emeklilik danışmanlığı almak isterse %50 indirim hakkı var. Normal şartlarda iki kişi 300 euro yaparken iki kişi için sadece 225 euro ödeyecekler. Başka ek hiçbir ücret yok. Ne önce ne de sonra. Eğer tek başlarına almak isterseler 150 euro ama eşiyle ya da bir tanıdığıyla almak isterse bu hizmeti 225 euro ödeyecekler. Evet değerli izleyicilerimiz, siz geleceğinizi garanti altına almak istiyorsanız artık düşünme zamanı değil, artık harekete geçme zamanı. Bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız istifade edecekler. Bunun yanı sıra genç kardeşlerimiz için de büyük bir fırsat sunuyoruz. Gelecekte bir gün gelecek. Eğer yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızdan genç kardeşlerim ben emekliliği ne yapacağım, emeklilik bana lazım değil diyorsa yanılıyor. Yarının ne olacağını bilmiyoruz. Emeklilik ömrümüzün sonuna kadar almış olduğumuz garanti bir para. Vefat ettikten sonra da çoluk çocuğumuza, eşimize kalan bir güvenilir bir garanti para. Şimdi diyelim ki örneğin 9.000 lira emekli maaşı alıyorsunuz Türkiye'de. Yılda ne yapar? 108 bin lira. 5.000 euronun üzerinde bir para. Her yıl izne gittiğimizde bankamızda 5.000 euro hesabımızda bulunsa kötü mü? Alın bu parayı sevdiklerinizle yiyin, için ya da biriktirin, ne yaparsanız yapın. Para sizin paranız. Şimdi bazı izleyicilerimiz bu paraları beğenmiyorlar. Saygı duyuyorum, bir şey söylemiyorum ama Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da ya da nerede yaşıyor olursanız olun, hangi ülkede emeklilik maaşı yüksek? Bir kişi söylesin bana. Ama garanti bir para.
Onun için değerli izleyicilerimiz bu büyük fırsattan mutlaka istifade edin. Genç kardeşlerim, siz de bu büyük fırsattan istifade edebilirsiniz. Hem anneniz babanız için, hem eşiniz için, hem de kendiniz için emeklilik planlaması hizmeti alabilirsiniz. Nasıl emekli olacaksınız? Ne zaman emekli olacaksınız? Şimdiden emekliliğe hazırlanmak için ne yapmanız gerekiyor? Hangi adımları atmanız gerekiyor? Bunların hepsini uzmanımız sizin için yapacağı özel bir çalışmadan sonra ortaya çıkartacak. Siz de geleceğinizi garanti altına almak için bir adım atmış olacaksınız. Artık düşünme zamanı değil, artık harekete geçme zamanı. Hemen şimdi ekranın altında görmüş olduğunuz +90 505 945 54 54 WhatsApp hattımızla iletişime geçin ve ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim ya da biz aile olarak emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye yazın. Şunu da hatırlatıyorum. Aile indirimleri var. Bu indirimlerden de yararlanabilirsiniz. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de yurt dışından beni izleyen herkese güzel bir gelecek diliyorum. Sevdiklerinizle beraber mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.